Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Kikan Tarım İnşaat'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Mahmut Timur var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mahmut Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Buyurun.
Çok sağ olun. Mahmut Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Mahmut Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim? Yani bir heves miydi, beklenti miydi, şartlar mı gelişti?
Yani ben 1965 doğumlu, Mardin doğumluyum.
Evet.
İşte 10 yıl önce İstanbul'da benim bu sektörde çalışan benim çok değerli bir dostum, bir kardeşim vardı. Onunla beraber bu işe giriştik. İlk başta küçükten başladık yani bir binadan, 5 katlı bir binadan 10 dairelik bir yerden başladık.
Evet.
Ondan sonra yani hem kazanma açısından hem de uğraş açısından hoşumuza gitti. Onun için devam ettik.
Devam. Çekirdekten yetişmiş bir isim diyebilir miyiz biz aslında Mahmut Bey için?
Yani biz tabii burada önceden çok inşaata hevesimiz vardı. Ama öyle kendi çapımızdan, kendi işlerimizi yapabiliyorduk yani. Fazla öyle yapsat değil. Hiçbir şekilde biz devletten ihale almadık. Kendi çapımızdan arsa alarak veyahut da işte senin arsan var.
Evet.
Gelip anlaşıyoruz.
Evet.
Yüzdelik açısından o şekilde işe başlıyoruz.
Harika. Bakmış olduğumuz zaman burada iki sektörle faaliyet gösteriyorsunuz.
İki sektörde bu
Hem tarım hem inşaat. Biraz tarım sektörüyle alakalı konuşmak istiyorum.
tarım sektörü şöyle. Tarım sektörü bizim kendi ürünümüz var. Yani kendi ürünümüzü şu anda ben yapmış olduğum, kurmuş olduğum bu kurutma fabrikası, mısır kurutma fabrikası, ambarlama ben kendim malımı değerlendirmek için yaptım. Yani hem kendi malımı, kendi mısırlarımı orada kurutmak için hem de ambarlamak için kendim yaptım. Ama netice itibariyle bölge olarak hepsi mısır olduğu için, yani tarımla ilgilendikleri için biraz geliştirdik. Şu anda mesela bazen Irak'a da gönderiyoruz. İhraç da ediyoruz.
Evet.
Paketleme tesisleri de var aynı zamanda.
Evet.
İşte
Bu şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz aslında ama çok önemli bir iş yapıyorsunuz burada.
devam ediyor. Şu an
Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Hizmet sektöründesiniz. Nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
şunlara dikkat etmek zorundayız. Yani bütün sektörler gibi. Şimdi güler yüzlü olması lazım.
Evet.
Alacağın elemanlar, o elemanlar o işten anlayan insanlar olacak. Yani vasıflı olacak. O işten anlayan vasıflı elemanlar olacak. Ondan sonra müşteriyi memnun etmek. Yani ben yarın bir kendimi kurtarmak için bir daireyi öyle makyajla satsam ertesi gün onu satmış olabilirim. Ama netice itibariyle başkasını satamam.
İstikrar aslında değil mi?
Evet. Evet. Tabii ki.
İstikrarlı olmak.
Tabii istikrarlı olmak lazım ki devamı gelsin. Ha zaten eğer o şekilde olmasa hiçbir firma uzun ömürlü olamaz.
Yani şunu söyleyebiliriz sizin için. Bence önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyorsunuz.
Tabii ki aynen öyle zaten o şekilde zaten o mantıkla hareket etmesen başarılı olma şansın yok.
Ki kesinlikle bence başarınızın sırrı bir kere çok severek yapıyorsunuz işinizi. O amatör ruhu kaybetmemişsiniz hiç.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şu anda tarım zaten bizim baba dede mesleğimiz.
Değil mi?
İnşaat sektörü de 10 yıldan beri. Şu anda benim kardeşim orada. Kardeşim o şeylerin başında, şirketin başında.
Selamlarımızı gönderelim. Destekleri çok büyüktür şüphesiz.
Aleykümselam, aleykümselam. Ben burada işte ara sıra gidip kontrol ediyorum.
Evet.
Buradaki işlerle işte kardeşlerimiz 5 erkek kardeşiz.
Bir aile yeri diyebiliriz. Aile şirketi diyebiliriz.
Hepsi bir aradayız.
Evet.
Ayrımız gayrımız yok. O şekilde devam et.
Devam ediyoruz diyebiliriz. Aslında hepsi bir puzzle parçası gibi değil mi? Hani yerli yerinde olması gerekiyor.
Yani. Aynen öyle.
Şunu sormak isteyeceğim size. İnsanlar yıllarca birikim yapıyor. Belki bir ev sahibi olabilmek için değil mi?
Evet.
Ama biz de bu konuda tüketici olarak uygun fiyat politikasıyla düşünüp yanlışa düşebiliyoruz. Biz bir ev alırken, arazi alırken ya da yatırım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor efendim? Yani hangi kriterleri göz önünde bulunduralım?
Şimdi şu şekilde. İlk başta o firmanın ciddiyetini araştırman lazım. Yani o firma ciddi bir firma mı? Bu firmanın geçmişini sorgulamak lazım.
Evet.
Ondan sonra zaten bunları araştırdıktan sonra kendiliğinden her şey meydana çıkar.
Evet. Silsile yoluyla geliyor zaten değil mi?
Yani aynen öyle.
Peki hedeflere ulaşabildiniz mi? Yani buraları hayal ediyor muydunuz?
Yani belki ilk başta, ilk adım attığımız gün o bu kadar düşünmemiş olabiliriz. Ama netice itibariyle şu anda daha da ilerimizi görebilme durumundayız yani.
Hedef de hiç bitmiyor değil mi?
Yani bitmez zaten ya.
Ne insan hayatında bitiyor, ne sektör bazlı bitiyor.
Yani hiçbir şekilde bitmez.
Evet, kesinlikle efendim.
Hiçbir şekilde bitmez.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatmış olduk. Peki buradan son olarak efendim ekran başındaki izleyicilerimize Mardin'e, Kızıltepe'ye, yani Edirne'den Kars'a kadar neler aktarmak istersiniz Mahmut Bey?
Şunu aktarmak istiyorum. Bizim memleketimiz güzel bir memleket.
Evet, Doğu'nun incisi.
Bizim memleket, ben Güneydoğu olarak konuşuyorum.
Evet.
Özellikle Kızıltepe çok mükemmel bir ova.
Evet.
Burası Orta Doğu'ya açılan bir kapı.
Evet.
Buraya gelsinler. Biz misafirperveriz. Misafirleri severiz. Yabancılara karşı çok mütevaziyiz.
Kesinlikle efendim.
Gelsinler, bizim buranın örf adetlerini görsünler. Yani uzaktan bakarak işte terördür, şudur, budur, asla hiçbir şekilde kendilerini güvende hissedecekler.
Değil mi?
Olup bitenleri zaten görüyorsunuz. Pek fazla bir prim vermez. Biz yavaş yavaş Türkiye'de de bu olumsuzluklar da bitmek üzere yani.
Evet, bunları da ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olduk.
Yani rahat olsunlar. Rahat olsunlar.
Kesinlikle efendim. Herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş oldum bir kere.
Aynen öyle.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Mardin'e, Kızıltepe'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Kikan Tarım ve İnşaat'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.